İngiltere Cambridgeshire'daki bir kilise Covid on dokuz salgını anısına kilisenin vitray pencerelerini değiştirerek yeni vitray pencere taktırdı.
İngiltere, Cambridgeshire'daki bir kilise Covid on dokuz salgını anısına yeni vitray pencere taktırdı. Türünün ilk örneği olan pencere, iki bin yirmi iki yılında Woodlesford'daki Saint Mary Kilisesi ile Saint Andrew Kilisesi'nin birinci yıl dönümü kutlamalarından önce yapılan bir plandan ortaya çıktı. Saint Mary ve Saint Andrew Kilisesi'nden Alistair Coles, seksenden fazla resmin Ben'e iletildiğini söyledi. Ben'in yaratıcılığı sayesinde birçok kişinin kendilerine ulaştığını söyleyen Pastör Coles, hem Woodlesford'a özgü hem de evrensel temalara odaklanan olağanüstü bir tasarım. Bunun benzersiz olduğunu ve salgın dönemini tasvir eden ilk vitray pencere olduğunu düşünüyoruz dedi. Ağustos iki bin yirmi birde kilise pencereye yazılacak İncil ayetini Hristiyanların önerilerine sundu. Yeşaya kırk üç ikide yer alan "Suların içinden geçerken seninle olacağım" sözü seçildi. Bağışçıların masrafını karşıladığı vitrayda yaşlı bir adama yiyecek veren bir kadının ve koruyucu ekipman giyen sağlık personelinin görüntüsü yer aldı. Saint Mary ve Saint Andrew Kilisesi'nden Pastör Olivia Coles, pencere olağanüstü derecede detaylı. Sol tarafta kaygıyı, yalnızlığı ve hayatın zorluklarını ele alıyor. Sağ taraftaysa inanlıların bir araya gelmesi, sevinç, yaratılışın bereketi ve yeni yaşam temaları yer alıyor. En yukarıdaysa küçük bir güvercin ve kutsal ruh yer alıyor dedi.